Caxias do Sul'dayız ve Deaflympics heyecanında dördüncü günü geride bıraktık. Takım mücadelesinde futbolda üçte üç yaptı milliler, Irak'ı farklı mağlup ettiler. Voleybolda erkek milli takımımız Gana'yı set vermeden yendi. Handbolda ev sahibi Brezilya'yı kadın milli takımımız otuz beş on yedilik skorla eli boş gönderdi. Diğer yanda karatede, kumitede iki gümüş aldı hem erkek hem de kadın milliler ve katada da kadın milliler bronz madalyayı boynuna taktı. Bireysele baktığımızda judoda iki gümüş ve bir bronz kazandık ve Emir Vatansever tenis tek erkeklerde Amerikalı rakibini mağlup etti ve adını bir üst tura yazdırdı. İşte günün detayları.
Congratulations to all athletes.
Brezilya'nın ev sahipliği yaptığı yirmi dördüncü İşitme Engelliler Olimpiyat Oyunları'nda karate milli takımımız rekora imza attı. Organizasyonun ilk iki gününde sekiz madalya toplayan Ay Yıldızlılar son günde de kürsüdeydi. Osman Emre Kula, Burak Mertcan, Volkan Kardeşler, Emirhan Gürsoy ve Mehmet Şahin'den oluşan erkek kumite takımımız final mücadelesi verdi. Ay Yıldızlılar Ukrayna'ya yenildi ve gümüş madalya kazandı. Bir gümüş madalya da kadın kumite takımımızdan geldi. Sinem Özkan, Melek Özkaya ve Zeynep Erdoğan'ın yer aldığı milliler finalde İran'a kaybetti ve kürsünün ikinci basamağına çıktı. Kadın kata takımımızsa organizasyonu üçüncü tamamladı. Sinem Özkan, Melek Morgil ve Kader Işık Avşar'ın performansı ülkemize bronz madalyayı getirdi. Böylece karate milli takımımız organizasyonu bir altın, beş gümüş, beş bronz, toplam on bir madalyayla tamamladı ve oyunlar rekoruna imza attı.
Şimdi evet, üç madalyam var söylediğiniz gibi. İkincilik, ikincilik ve üçüncülük. Yani çok farklı bir duygu, çok farklı bir his. İşitme engelli bir birey olarak aslında bir engelimiz yok bizim. Yani konuşan bireyler ve işitme engelliler ayrı değil. Ya da implantlılar, yarı duyanlar, görme engelliler. Aslında insanlar eşit. Örnek veriyorum. Benim şu anda üç tane madalyam var. Ee, yani ben bunu başardım. Engelime rağmen başardım. Herkes başarabilir. Ee, destekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok farklı bir his bu. Ee, evde oturan işitme engelli arkadaşlarıma söylüyorum. Oturmayın, spora katılın, yapabilirsiniz. Herkese alkışlıyorum, teşekkür ediyorum.
Thank you for all athletes.
İşitme Engelliler Olimpiyat Oyunlarında judo heyecanında bireysel mücadeleler son buldu ve Milliler günü üç madalya ile kapattı. Kadınlar altmış üç kiloda Esma Gökulu finalde Ukraynalı rakibine iponla yenilerek gümüş madalyayı boynuna taktı.
Öncelikle yenildiğim için üzgünüm ama e, burada madalya alıp ülkemi gururlandırdığım için de bir o kadar mutluyum. E, çok teşekkür ederim. Başta antrenörüm olmak üzere e, devletime, beni destekleyenlere, aileme, herkese çok teşekkür ederim. E, üzgünüm. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Bu kadarmış. E, nasibimiz buymuş. İnşallah bir sonraki olimpiyatlara daha çok hazırlanacağız. E, gücümüz yetmedi. Yettiği kadarıyla savaştım. Elimden gelenin en iyisini yaptım.
Kadınlar yetmiş sekiz kilo temsilcimiz Yadigar Talayan, Hintli rakibini yenerek bronz madalya sevinci yaşadı.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, Brezilya'ya geldik olimpiyat için. Üçüncü oldum. Çok mutluyum. Ee, çok gururluyum. Ee, heyecanlıyım. İki tane çocuğum var, ailem var. Ee, onları düşünüyordum. Ee, bu mutluluk e, onlara armağan olsun. <clears throat> Çok gururlandım ya, bayrağımızı burada, e, ülkemizi burada çok iyi temsil ettiğimi düşünüyorum. Ee, çok mutlu oldum. İlk kez bunu yaşıyorum. Teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. Vatanım sağ olsun.
Erkekler yetmiş üç kilo bronz madalya maçında Fransız rakibine altın sayıyla yenilen Yusuf Çelik büyük üzüntü yaşadı. Erkekler artı yüz kilo temsilcimiz Samet Bulut, iki bin on üçte kazandığı altın ve iki bin on yedide boynuna taktığı bronzun yanına bir de gümüş ekledi.
Öncelikle böyle bir organizasyonlarda finale girip de birinci olmamak benim çok zoruma giden bir durum. Finale çıkmak zaten kolay değil ama finale çıkıp gerekirse kellemizi vermemiz gerektiği bir pozisyondu. İlla yani ben orada iponlamıştım. Hani o anda o pozisyonda verilmedi. Tartışmalar falan oldu. Yani e, üzüldüm. Yani bayrağımı en iyi şekilde dalgalandırmak istiyordum. E, bunun üzüntüsü var içimde. Başka bir amacım, bir şeyim yok. Sadece bayrağımı en iyi şekilde olmasını istiyorum. Tek gayem bu yani.
Judocu milliler olimpiyat heyecanını takım mücadelesiyle noktalayacak.
İşitme Engelliler Futbol Milli Takımımız üçüncü maçına Irak karşısında çıkıyor. ikide iki yaptı milli takım. Önce Almanya'yı iki sıfır ve ardından Birleşik Amerika'yı da son dakika golüyle bir sıfır mağlup etmeyi başardı. yirminci dakika ve taç atışı kullanılacak.
Fırat Kaya o noktada topu havalandırdı. Boşta kalan top vuruş ağlara gitti. Golü atan Emrecan Dönmez takımımızı öne geçiriyor. Emrecan yedek kulübesine koştu ve gol sevincini paylaştı. İlk yarı bitmeden yine atak milli takımımızdan yansıyor. Gökhan ve Zübeyir arasındaki verkaç başarılı. Zübeyir ortaladı, kaleciden döndü. Boşta kalan top Gökhan Yiğitoğlu tamamlıyor. Fark ilk yarı bitmeden ikiye çıkıyor. kırk beşinci dakikada. Soyunma odasına çok önemli bir avantajla gidiyor milli takımımız ve ikinci yarı başladı. altmış dördüncü dakika. Orta Mete Kılıç kafayı vurdu, top ağlara gitti. Eşref Metin Su asisti yapan isim. Mete Kılıç golü attı, fark üçe çıktı. altmış dördüncü dakikada. Uzun bir top. Sol kanatta boşluk. Orta içeriye doğru. Eşref topla buluştu. Eşref vuruş ağlara gitti. Mete Kılıç'ın asisti. Eşref Metin Su'nun golü. Fark dörde çıkıyor. altmış dokuzuncu dakikada. seksen beşte yine Eşref Metin. Güzel bir vuruş daha ve durum beş sıfır oluyor. Son sözü Eşref Metin Su söylüyor. Grup mücadelesinde bir maç kala lider bitirmeyi garantiledi milli takım ve maçın son düdüğü geldi. Milli takım beş sıfırlık skorla Irak'ı mağlup ediyor. üçte üç yapan İşitme Engelliler Futbol Milli Takımımız D grubu ikincisi Ukrayna ile yarı finalde eşleşiyor. Önemli başarı imza attı. Maçın skoru Türkiye beş, Irak sıfır.
Hocam zemin olarak bu sefer güzel bir zemindeydik.
Güzel bir zemindi.
İyi bir top oynadık. beş sıfırda galip geldik. Nasıl değerlendiriyorsun?
Maçın başında da konuştum. Saha ufak dedim. Tam bize göre ideal. Bizim için avantaj. Çünkü çok pas yapan bir takımız. Toplu oynayan bir takımız. E onu da yaptık. Çok toplu oynadık. İyi pas yaptık. Çabuk oynadık. Güzel de goller yakaladık. Farklı da yendik. Yani önemli olan burada işte grup lideri de olduk. Birinci bitirmekte. Grup lideri olarak da garantiledik. Şimdi D grubunun ikincisini bekleyeceğiz. Onları.
Bir Mali maçımız var herhalde.
Bir de Mali maçımız var ama garanti birinciyiz ya. Mali maçımızda da bakalım. Ee, oynamayan çocuklarımızı bir değerlendirelim ki çeyrek finalde onları da adapte edelim bu tempoya.
Teşekkür ederiz. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu kaçıncı olimpiyatı?
Ben olimpiyat on iki defa.
Benim olimpiyatım on ikinci defa, on iki defa olimpiyat e, gördüm.
on iki, bu on üç defa oldu.
Bu Brezilya on üçüncü olimpiyatım oldu.
Bugüne kadarki olimpiyatları değerlendirdiğinde en güzeli hangisiydi, en kötüsü hangisi?
En güzel olimpiyat Türkiye'deydi. Evet ve Avustralya'da güzeldi diyor. Tayvan'da güzeldi diyor. Burası çok zayıftı.
Bir şey yok.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Önemli bu
Önemli olan puanlarımızı kazanmak ve şampiyon olmak, hedefimiz bu. Sporcularımın hepsini tebrik ederim. Teşekkür ederim inşallah.
Teşekkürler, başarılar.
Teşekkür ederiz. Maçı kazandığımız için öncelikle çok mutluyuz. üç puanı aldık. Ee, İnşallah e, şampiyon olacağız. Hedefimiz o. Türkiye'deki bütün herkese bunu hediye edeceğiz, bu başarımızı. İnşallah.
Golü bize anlat.
Gol nasıl oldu? E, gol e, gayet güzel bir gol oldu. <laughs> Her zamanki yaptığım bir goldü bu. Benim için e, normaldi. İnşallah finallerde, çeyrek finalde ve yarı finalde de aynı şekilde gollerimi atıp devam edeceğim.
Tebrik ediyoruz, başarılar.
Tebrik ediyorum. Maşallah.
yirmi dördüncü İşitme Engelliler Olimpiyat Oyunlarında mücadele eden kadın handbol milli takımımız yoluna dolu dizgin devam ediyor. Gruptaki ilk maçta Kenya'yı kırk üç on altı mağlup eden Ay Yıldızlar ikinci maçında ev sahibi Brezilya ile karşılaştı. Rakibi karşısında baştan sona üstün bir oyun sergileyen millilerimiz karşılaşmayı otuz beş on sekiz kazanmasını bildi. Ay Yıldızlar böylece ikide iki yaparak gruptaki iddiasını ortaya koydu. Kadın milli takımımız gruptaki üçüncü maçında pazar günü Danimarka ile karşılaşacak. Milliler bu mücadeleyi de kazanarak yarı finale kalma yolunda avantaj elde etmek istiyor.
yirmi dördüncü İşitme Engelliler Yaz Olimpiyat Oyunları'nda heyecan sürüyor. Erkek voleybol milli takımımız da oyunlarda ilk maçına çıktı. Gana ile karşılaşan Ay Yıldızlar mücadeleyi baştan sona üstün götürdü. İşitme engelli erkek voleybol milli takımımız karşılaşmayı üç sıfır kazandı.
Ee, yarın e, önemli bir maça çıkacağız Ukrayna e, takımıyla. Onlar da olimpiyat şampiyonu bir iki sene evvel bizden. iki bin on yediden evvel de onlar olimpiyat şampiyondu. iki bin on yedide biz olduk e, Samsun'umuzda. Şimdi de yarın bir rövanş gibi bir şey olacak. Önemli bir maç bizim için. Ee, inşallah alırız diye düşünüyorum yani. Ben teşekkür ederim size.
Teşekkürler, başarılar.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bizim için diyor milli takım arkadaşlarım tecrübelerimizi de görmüş oldular diyor. Karşı takımı diyor üzmeden diyor daha rahat bir maç oynadığımızı düşünüyoruz diyor. Bizim hedefimiz şampiyonluk diyor. Bizim için rakip güçlü zayıf hiç fark etmiyor diyor. Biz şampiyon olup ülkemize bayrağımızı dalgalandırmak istiyoruz. Hedefimiz Türkiye olarak şampiyonluk.
İşitme Engelliler Olimpiyat Oyunları tüm heyecanıyla sürüyor. Teniste mücadele bir günlük gecikmenin ardından başladı. Tek erkeklerde sahne alan Emir Vatansever son otuz iki turunda Kevin Kovacs'la eşleşti. Milli sporcu Birleşik Amerikalı rakibini altı sıfırlık iki set sonunda mağlup etti ve adını bir üst tura yazdırdı. Diğer temsilcimiz Sercan Yeşilova ise son on altı turunda İsrailli rakibi Kolesov'la karşılaşacak. Gün içerisinde erkek takımımız çiftler mücadelesinde Almanya karşısında ilk galibiyetini almak için korta çıkacak.
Oyunların beşinci gününde neler yaşanacak? Voleybolda erkeklerin bugünkü rakibi Ukrayna olacak. Kadınlar da ilk galibiyetini Amerika karşısında arayacak. Diğer yanda handbolda erkek milli takımımızın rakibi Gana olacak ve basketbol kadın milli takımımızda ilk mücadelesine Kenya karşısına çıkacak. Bireyselde de çiftler teniste bir galibiyet arıyoruz ve diğer yanda judoda da takım mücadelesinde yine madalya bekliyoruz. Hoşça kalınız.